Selamun aleyküm kardeşlerim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Biz Anadolu'da küçük bir köyde yaşıyoruz. Evimizin yanında amcamların evi var. Büyük bir bahçemiz var. Evimizin arka tarafında da bizden nefret eden Hayriye teyze yaşıyor, kızıyla birlikte. Kadın oldum olası bizden nefret ediyor. Annemin demesine göre kocası bizim yüzümüzden ölmüş. Yağmurlu bir akşam Hayriye teyzenin kocası Yusuf amca kahvehaneye gitmiş. Babamlar da o akşam eve erken dönmüşler kahvehaneden. Yusuf amca tek başına eve gelirken bizim buralarda domuz çok olur. Aç kalınca köye inerler. Yusuf amcaya da domuzlar saldırıp paramparça etmişler. Ve babamlar eve erken döndü diye Hayriye teyze bize düşman olmuş. Amcamın oğlu Ali yeni askerden dönmüştü ve amcamlar onu evlendirmek istiyorlardı. Ali kimseyi beğenmezdi. Amcamlar da Hayriye teyzenin kızını alalım, hem bu düşmanlık bitsin diyorlardı. Hayriye teyzenin kızı Gülşah güzeldi. Bizimkiler istemeye gittiler. Hayriye teyze vermek istemese de Gülşah istediği için söz kestiler. Ama Ali bir tuhaftı. Her gün köyün dışındaki höyüğe gider, saatlerce kalırdı orada. Bir gün meraklanıp ben de peşine düştüm. Uzaktan onu izliyordum. Höyükte bir mağara vardı. Oraya girdiğini gördüm. Ben de mağaranın girişine kadar geldim. Ali mağarada biriyle konuşuyordu. Bir tek onun sesi geliyordu ama sonra ses kesilince ben mağaranın arkasına geçtim. Ali oradan ayrılıp köye doğru yürümeye başladı. O gidince ben mağarada kimle konuştuğunu merak ettiğim için mağaraya girdim. İçerisi çok kötü kokuyordu. Bildiğim kadarıyla bu mağaraya define için gelenler olmuştu. Burada define olduğunu sanıyorlardı. Kimse bir şey bulamadan geri gitti. Mağaranın girişi genişti. Biraz ilerleyip yerde bir çuval gördüm. Yaklaşmaya başladım çuvala doğru. Koku gittikçe artıyordu. Hatta dayanılmaz bir hale gelmişti. Çuvalın üstünde kanlar olduğunu fark ettim.
Çuvalı açınca iğrençti gördüklerim. Hayvan iç organları vardı. Bağırsaklar, mide, ciğer. Bunları buraya Ali mi getirdi diye düşünüyordum. Neden böyle bir şey yapsın ki diye kendi kendime konuşuyordum. O sırada mağaranın ilerisinde bir taş sesi geldi. Ben de biri var diye seslendim ama cevap yoktu. Birkaç defa daha seslendim. Cevap alamayınca da mağaradan çıktım. Ali ne yapıyordu burada? Kendi kendine neden konuşuyordu? Askerde başına bir şey mi geldi? Çocuk kafayı yedi herhalde diye bu düşüncelerle köye vardım. Akşam olmuştu. Bizimkilerle yemek yedikten sonra dışarı çıktım. Evin önündeki sandalyelerden birine oturdum. Evimizin önünde bahçe vardı. Onun sonunda da ormanlık alan başlıyordu. Bahçeye doğru dalıp gitmişim. Ormanın içinde siyah bir gölge olduğunu gördüm. Bu saatte kimse ormana girmezdi. Bahçeye girip ormana doğru yürüyordum. Bahçenin sonuna kadar geldim. Ama o gördüğüm şeye yetişemiyordum. Ne kadar gidersem gideyim bir türlü yaklaşamıyordum ona. Aramızdaki mesafe aynı ama onun hareket ettiğini görmüyordum. Ormana girip biraz daha yürüdüm. Vücut hatlarından bir kadın olduğunu anladım. Biraz daha ilerleyecekken aklıma nereden geldi bilmiyorum ama dedemin biz küçükken yaşadığı bir olay geldi. Dedem gençken av meraklısıymış. Bir gün arkadaşıyla ava gitmişler. Arkadaşı dedeme gece ormanda tavşanlar geziyormuş. Gece ormana girelim demiş. Dedem de gece gece av mı olur? Boş ver, yalan söylüyorlardır demiş. Arkadaşı dedemi tanıdığı için dedeme sen korkuyor musun lan yoksa deyince dedem bu laftan hiç hoşlanmazmış. O da tamam girelim demiş. Birlikte gece ormana tavşan avlamaya girmişler. Ormanın derinliklerine kadar gitmişler. Bir şey bulamayınca dedem hadi geri dönelim. Burada bir şey yok. Ben sana demedim mi? Bunu kim söylediyse yalan söylemiş demiş. Arkadaşı da umudunu kaybetmiş. Tamam geri dönelim demiş. Tam geri döneceklerken bir çıtırtı sesi duymuşlar. Arkalarını dönüp bakınca siyah bir tavşan ağaçların arasında gidiyormuş. Bizimkiler de peşine düşmüşler. Dedemin arkadaşı gelirken yanında getirdiği feneri tavşana doğru tutmuş. Tavşan olduğu yerde bizimkilere bakıyormuş. O sırada dedem de silahı ateşlemiş ama nafile. Vuramamış tavşanı. Bu kez dedem fener tutmuş. Arkadaşı silahı ateşlemiş ama o da vuramamış. Bu şekilde ormanın içine iyice girmişler. Artık tavşanla aralarında 4-5 metre varmış.
Tavşana namluyu doğrultup ateş etmişler. Ama tavşan olduğu yerden kıpırdamıyormuş. Dedemin arkadaşı dedeme, "Kardeşim boş ver, gel gidelim, geri dönelim. Bunu vuramayız biz" demiş. Dedem de olayı anlamış. Hemen ormandan kaçar gibi çıkmışlar. Dedem arkadaşına dönüp bizi kendilerine çekeceklerdi. Bu bir cindi. İyi ki gitmedik peşinden demiş. Bu hikaye aklıma gelince ben de hemen geri dönüp eve doğru hızlı adımlarla yürümeye başladım. Ben yürürken arkamdan sanki biri adımı fısıldıyordu. Ahmet, Ahmet diyordu. Korkudan arkama bakamadım. Eve vardım. Hemen odama girip yatağıma yattım. Sabah olunca kahvaltı edip Ali'nin yanına gittim. Kapıyı yengem açtı. Ali'nin dışarı çıktığını söyleyince aklıma mağaraya gitmiş olacağı geldi. Hem gitmek istiyordum hem istemiyordum. Korkutuyordu orası beni. Huzursuz olmuştum orada. Ama mağarayı görebileceğim bir yere kadar giderim. Orada beklerim diye düşünüp mağaraya doğru yürümeye başladım. Dün yaşadıklarımın bu mağarayla bir ilgisi var diye düşünüyordum. Mağaranın girişini görebilecek bir yere vardım. Ağacın arkasından oraya doğru bakıyordum. Oranın çevresinde birkaç haftadır hiç hayvan da görmemiştim. Önceden karıncalar, kuşlar, tavşanlar, bazen tilkiler görürdüm. Ama şimdi hiç hayvan yoktu. Bunun farkına vardığımda arkamdan biri omzumdan tutup beni kendine çevirdi. Karşımda Ali duruyordu. Yüzünde sinirli bir ifade vardı. Bana kızarak "Sakın bu mağaraya bir daha girme. Senin için hiç iyi olmaz" dedi. Ben de "Ne var burada? Hem sen kimle konuşuyorsun? Bana seni ilgilendirmez. Rahat bırak. Yoksa hayatını mahvederim" deyip mağaraya doğru yürümeye başladı. Benden nasıl haberi oldu diye merak ediyordum. Onu takip etsem mi etmesem mi kararsızdım. Ama takip etmek istiyordum. Ali'ye ne oluyordu böyle? Bilmek istiyordum. Mağaranın üst kısmına çıkıp girişe yakın bir yerde Ali'yi dinliyordum. Ali, "Çok mutlu olacağız. Az kaldı. Kimse anlamayacak. Sadece biz bileceğiz" diyordu. O mağaradan çıkmadan ben köye doğru yürümeye başladım. Bu olanları Mehmet amcama anlatmam gerekti. Eve gidip Mehmet amcama seslendim. Dışarı çıkıp eve buyur etti. İçeri girip oturdum. Olanları anlatırken yengem de oradaydı. İkisinin de yüzlerinde endişe vardı.
Ama şaşırmış değillerdi. Sanki bunları tahmin etmiş, böyle bir şeyler duymayı bekliyor gibiydiler. Amca, siz bir şey gördünüz mü? Bu olanlarla ilgili dediğimde Ali askerden döndü döneli tuhaflaştı. Tek başına odasından çıkmıyor. Kapıyı da kilitliyor. Her akşam odasından sesler duyuyoruz. Sanki içeride Ali'den başka birileri daha var gibi. Ona sorduğumuzda da yok bir şey deyip geçiştiriyor. Ben de amca en iyisi mi biz bunu bir hocaya götürelim dedim. Yengem de bana hak verdi. Amcamlardan çıktığım sırada başıma çok şiddetli bir ağrı girdi. Gözlerimi açamayacak şekilde ağrıyordu. Hemen eve gidip yatağa attım kendimi. Rüyamda tanımadığım birileri beni zincirlerle bağlamış, köyün dışındaki mağaraya doğru sürüklüyorlardı. Kim olduklarını göremiyordum. Ama biri erkek, diğeri kadındı. Bağırmak istiyordum ama sesim çıkmıyordu. Zincirlerden kurtulmak istiyordum. Çabalasam da nafile. Bir türlü kurtulamıyordum. Mağaranın girişine kadar getirdiler. Sonra bana bakınca erkek olan amcamın oğlu Ali'ydi. Kadının yüzü kapalı olduğundan göremiyordum. Ne oluyor Ali? Kendine gel dememe kalmadan elinde bir balta alıp kanının buraya akması şart oldu diyerek üstüme gelmeye başladığı sırada uyandım. Kan ter içinde kalmıştım. Baş ağrım gitmişti. Yatağımdan kalkıp odamın penceresini açıp nefes almak istiyordum. Pencerem evin önündeki bahçeye bakıyordu. Bir an amcamların bahçesinden birinin geçtiğini gördüm. Bahçeden geçip ormanlık alana daldı. Bu galiba Ali'ydi. Bu saatte ne yapıyordu? Ne işi vardı ormanda? Peşine düşmek istiyordum. Gördüğüm rüyanın etkisindeydim hala. Hiç bulaşmadan pencereyi kapatıp yatağıma geri döndüm. Sabah kalktığımda amcam bizdeydi. Babam, annem, yengem hep birlikte oturmuşlardı. Yengem ağlıyordu. Bir şeylerin ters gittiğini anladım hemen. Acaba Ali mi öldü diye içimden geçiriyordum. Babam beni görünce oğlum sen dün Ali'yi gördün mü dedi. Köyün dışındaki mağarada gördüm. Bunu amcama da anlattım dedim. Ali dün geceden beri kayıp deyince ben de dün gece uyandım. Hava almak için penceremi açıp bahçeye bakıyordum. Ali'nin bahçeden geçip ormana girdiğini gördüm dedim. Babam hemen kalkıp gidelim, çocuğun peşine düşelim dedi. Ben de üzerimi değiştirip Ali'yi aramak için dışarı çıktım. Amcam, ben, babam ormanlık alana daldık. Ormanlık alanın içinde doğru iyice ilerledik. Burada ağaçlar daha sıktı. Sanki bir şeyi görünmesin diye kapatıyor gibiydi. Hava aydınlık olmasına rağmen burası karanlıktı. Ağaçlardan dolayı güneş ışığı buraya giremiyordu.
Ama gözle görünmeyecek kadar değil. Sık ağaçları geçince ormanın ortasında terk edilmiş bir mezarlık vardı. Çok eski olduğu belliydi. Mezar taşlarının bazısı kırılmış, bazısı hiç yoktu. Hatta bazıları yerle bir olmuş, toprak kalmamıştı. Yerde bazı kan izleri gördüm. Amcamla babama haber verip kan izlerini takibe başladık. Bu kan izi Ali'nin olabilirdi. Ormanlık alandan dışarı doğru gidiyordu izler. Mağaraya kadar izleri takip ettik. Ben amca Ali mağarada olabilir dedim. Hemen mağaraya girdiğimizde Ali yerde uzanmış yatıyordu. Elleri kanlıydı. Amcam hemen Ali'nin kafasını tutup bacağına koydu. Uyandırmak için sarsıyordu. Ali uyanınca ağlamaya başladı. Ne oldu desek de cevap veremiyordu ağlamaktan. Amcam da ağlamaya başladı. Ali'yi kaldırıp eve getirdik. Biraz kendine gelince her şeyi anlattı. Askerde bir akşam duş alırken düşüp bayılmış. Ondan sonra her gece rüyasında çok güzel bir kız görüyormuş. Ali'ye ona aşık olduğunu, evlenmek istediğini, onu duşta gördüğünü söylemiş. Ali de kızın güzelliğine aldanıp evlenmişler. Sonra kız Ali'den hamile kalmış. Askerliği bitince de Hayriye teyzenin kızını istemiş. O kızı istemesinin sebebi cin eşinin o kızın bedenine sokarak rahatça birlikte olmak içinmiş. Bu yüzden gerekli olan malzemeleri toplamak için çok uğraşmış Ali. Ama cin çocuğu dünyaya gelince Cinnia'nın kabilesi bu durumu öğrenip çocuğu ve annesini öldürmüşler. Ali de onları kurtarmak istese de nafile. Elinden bir şey gelmemiş. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz.